Yeter Davut, boğma yeter onu hemen.
Yalnız ateşi içeri atmayacaksan Davut'tan burada yanması lazım. Rüzgar basar atıyor tarafı. Bakın burada yanması. Hah yakına geldi. Böyle. Hah böyle.
Tamam yeter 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 yeter.
Tamam. O zaten bir tuttu mu basar atar o tarafa. Der ya kuzusu bu. Gel. Ulan şu kefale bak kefale. Ne yavrum kefal. Dur azıcık şapka verirsen şöyle bir çıkarayım oğlum.
Yani selfie şimdi yapın da düşüyor.
Ya bu cezası bir tane bekliyorum. Murat. Kendi kendinden gülme deli deli.
La ama niye ki payından dışarı?
Konuşma lan.
O kendinen oynuyor. Buna bırak lan oynuyor.
Ha çek çizmeleri. Çek oğlum.
Bak gördün mü? Dedi ya. O ne savurdu lan baba baba.
Baba. Bak bak.
Yine vurdun 200 gramı. <laughs> Yapıştırırdın.
Yedi, yarım saat balık yedi ya. Karnı tok oynuyor.
Hakan onu çevir altındaki su içindeki su kurusun.
Karnı tok şimdi oynuyor. Acı olsaydı.
Onu çevir içindeki su kurusun.
La bas selfie. Suları süzün ha.
Oraya yasla, oraya yasla kanka.
Lale tiklemesine yaslasana canım.
Yaslasana sıraya yasla.
Ha ha. Aha.
Yavaş uçacağım. Gel gel.
Yavaş yerler yavaş.
Of yedi. Ne kanı sağ vurdu solu geçti.
Yok yedi soğuk yedi.
Murat önem bak kedi aldı gitti o yani.
Dur.
Yo yo burada.
<laughs> Baba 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 baba. Baba izle izle.
Karnı tok ya.
Ulan bende ne gerek var ama.
Ramazan'la burayı yaptık. Duvarlarını vurduk içeriden. Ramazan yazın biraz sıcak yine. O Hasan da burada geldi. O da çocuk değil mi sen daha? Sonra baktım şey geldi. Şey Bahadır geldi. Gel Bahadır geldi. Acından öyleymiş. Koştuk bir yok. Ama yakında şey yok. Neyse geldi ulan eylek ne diyek. Baktım arabaya babama dedi. Ablan el arabayı ver diye. Arabaya koydu gitti. Ekmek arası geldi. Döneri doldurmuş ekmeğin arasını hemen bir de kokir. Ağzım sulandı şimdi öyle dedim. Vallahi biz de ama susuz. Buranın şeyini yedirik. Oraya o sanla oturdular o kolanın şeyini açır ya tercihte ve tıs etti ya. Gel bir. O babam dedi sizin.
Lakap.
Oturdular o sanla ikisi bir karşı karşıya bir döşediler. <laughs> Ulan hele.